Kesmeyecektir. Ee, dediğim gibi şu orijinal parçasını kullanmayacağım. Şunu deneyeceğim arkadaşlar. Sarı. E, çünkü plastik, ben batarya aksamlarında çok güvenmiyorum. Bunu da sıkarken e, lokmayla sıkacağım. Bunu çok zorlamanıza gerek yok. Bunu sıktıkça bataryanın aç kapa kolunun e, sertleştiğini göreceksiniz. Gayet e, çok sıkmadan yumuşak bir şekilde çalışacak şekilde sıktığınız zaman yeterlidir. Şu anki ölçü kıvamında oldu. Çok zorlamanıza gerek yok arkadaşlar. Evet, diş uyarsa eğer taktığımız sarı parçayla musluğun kalitesini de artırmış olduk. Evet. Gördüğünüz gibi oturdu. Herhangi bir boşluk kalmadı. Tekrar bataryamızın kol kısmını takıyoruz. Toplamadan önce bir test